Atarlı giderli Demet Akalın'dan biz de dedik ki bu stüdyodaki seyircilere bildiğiniz atarlı giderli laflar var mı? Kime ne atar yaparsınız diye. Çok acayip şeyler gelmiş. Benim sürdüğüm hayatın geri vitesi yoktur güzelim. Geçmişimi sadece dikiz aynasından seyrederim demiş.
Aa, güzel. Şarkı sözü olur mu, alayım ben onu.
Sana vallahi al.
<laughs> Tabii oğlum, manyak mısın?
Vallahi olur. Oo, bedavaya şarkı sözü topluyorsun.
Saklıyordum bunları ben. <laughs> Fatih, sağ ol canım benim.
Sana buradan Çin ordusuyla manevra yaparım. Dönüşüm 365 gün sürer demiş.
Oo! <laughs> Murat, teşekkür ederiz.
Gidene bir not, kapıyı kapatma gelenler var.
Lale, güzel.
Vay.
<laughs>
Toplumda artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz. Hocam bak enteresan.
Güzel.
Buradan öğrenelim, ezberleyelim bir şeyler.
Osmaniye.
Bu aşkı ikiye bölsek sana eyvallah, sana eyvah, bana eyvallah düşer demiş.
<laughs> Güzel.
Evet. Haddinden fazla değer soytarıyı adam eder. Bunu biliyordum. Beyaz abi ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım. Seni çok seviyorum. Demet ablayı öpüyorum. Bu kim abi? Bu ay şu konuyu hiç mi anlamamış? Bu araya bir şey kaldı. Şekerli bir sak... Abi buna baksana, neyse bunu sona ayıracağım. Abi bizde en büyük atar babam akşam işten eve gelene kadar demiş. Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz demiş. Seni kaybettiğime üzülmüyorum. Hani derler ya cana geleceğine mala gelsin diye.
Süper. Müthiş.
Ben yaşadıkça sen çıldır, yokluğun sana koyarsa ödemeli çaldır demiş. Ferrari gibiydi gidişin, arkandan sadece üç kelime diyebildim. Allah sahibine bağışlasın demiş. Bu çok acayipmiş ya, bunu kim yazdıysa. Şekerli bir sakızdın ağzımda. Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce şekerin gitti, sonra cıvıdın. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim, tükürdüm. Kim bilir kimin ayağına yapıştın demiş. Line'dan gelenler var. Emel Yıldız. Ha, onu okumuşuz. Uğur Doğan. Bazen geriye dönüp bakıyorum da boynum çıtlıyor, rahatlıyorum. <laughs> Sıkıntı yok yani demiş. Mehmet Görgül. Erkeklerin hepsi odun diyen kızlar her gün o kadar makyajla ormana gitmek için mi yapıyorsunuz demiş. Pınar bu saatten sonra ben başkası için yazarım, sen kendin için okursun. Betül Akadır, Azrail bile ayağıma gelecekse senin tribin kime demiş. Evet peki, teşekkür ederim.